Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ziya. Bugün sizlerle gerçekten çok hoşuma giden bir olay hakkında konuşacağım. Yani mutlu oldum. Y S K'nın sonunda böyle adil bir karar vermesine gerçekten çok şaşırdım ve çok sevindim. Gereken kararı sonunda vermişler. Neden böyle bir şey diyoruz? Çünkü vakti zamanında İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu devlet içerisinde paralel bir yapı oluşturmuştu. Hatta bu konu hakkında da bir videom da var. Daha sonra işte C H P Genel Başkan Sözcüsü gibi birçok kişi çıkıp da buna tepki göstermişti. Buyurun ona da bakalım.
İçişleri Bakanlığı'nda paralel bir yapı kurulduğunu tespit ettik. Evet, maalesef İçişleri Bakanlığı tüm valiliklere yazdığı bir yazıyla şunları talep ediyor. Bir seçim takip modülü oluşturmuşlar İçişleri Bakanlığı bünyesinde.
Bu olaydan sonra tabii ki de Y S K bu olayın suç olduğunu bildiği için reddetti. Kabul etmedi. Daha sonrasında Süleyman Soylu durdu mu? Hayır, durmadı. Bu sefer de dedi ki İçişleri Bakanlığı sandık sonuçlarını polis ve jandarma aracılığıyla alıp Excel tablosu haline getirilerek İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan GAMER'e gönderilmesini kararlaştırdı. Tabii kendi aralarında kararlaştırdılar. Bunu yapmasına rağmen, kendi aralarında kararlaştırmalarına rağmen bu yaptıkları alelade bir suç. Hatta size bunu da okuyayım. Seçimin güvenliğini sağlamakla görevli kolluk güçleri hariç özel güvenlik görevlileri ve belediye zabıtaları gibi görevliler de dahil olmak üzere resmi üniforma silah taşıyan kişiler sandığın konulduğu bina, yapı ve bunların müştemilatına giremezler. Yani alelade İçişleri Bakanımız suç işliyordu. Yani <laughs> daha ne olsun, eğer İçişleri Bakanı suç işlerse geri kalanı ne yapsın? Bu muhabbet şeye dönüyor işte. İmam ne yaparsa cemaat ne yapar muhabbetine dönüyor yani. İçişleri Bakanı daha kural tanımazken halkı nasıl idare etmesini bekleyebilirsiniz ki? Ama hiç merak etmeyin, yaptığı planlar suya düştü. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu İçişleri Bakanlığı'nın seçim sandıklarına görevli polis ve jandarmadan alınacak sonuçların dosya halinde GAMER sayfasına kaydedilmesi kararını yasakladı. Gerçekten Y S K'nın böyle bir sonuç vermesine çok şaşırdım. Yani ilk defa adaletin işlediğini gördüm. Adaletin tescil ettiğini gördüm. Bir İçişleri Bakanı'na karşı eğer böyle bir şey yapmış olsalardı, suç işlemiş olsalardı hepsi ettiklerinde, yani bu hükümet değiştiğinde hepsi yargılanacaktı. Bunu kendileri de biliyorlar. Y S K da bunu biliyor. Bilerek izin vermediler. <laughs> Eğer Erdoğan'ın kazanması garanti olmuş olsaydı emin olun ki bu seçimi, bu kararı çoktan onaylamışlardı bile. Ama onlar da biliyorlar Erdoğan'ın kaybedeceğini, gideceği, bu hükümetin değişeceğini, yargılanmak istemedikleri için tebrik ediyorum. Ya harika bir karar verdiler. Umarım hep böyle tarafsız bir şekilde karar verebilirler. Şimdi diyeceksiniz ki eğer böyle alelade bir suç işliyorsa neden bu İçişleri Bakanı'nı kimse şikayet etmiyor? Ama merak etmeyin, şikayet eden de olmuş. Nasıl bir cesaret, o da ayrı bir şey de. Yani çünkü bir İçişleri Bakanı'nı şikayet etmek, bir bakanı şikayet etmek öyle kolay değil. Yani adama şöyle bir derler, sen kimi kimi şikayet ediyorsun derler. Hiç sevmediğim bir insan kendisi.
Çünkü Yeşil Sol Parti Kocaeli Milletvekili adayı Ömer Faruk Gergerlioğlu. Kimler kimi şikayet ediyor ya? Ülkenin bölücüsü İçişleri Bakanlığı şikayet etmiş. Ama İçişleri Bakanlığı burada yani suçluysa şikayet edilmesi iyi olmuş. Eğer bir suçu varsa ki var yani gördüğünüz üzere yargılanması gerekiyor. Suçu neyse cezası neyse çekmesi lazım arkadaşlar. Kim olursa olsun, gerekirse Cumhurbaşkanı ya da milletvekili ya da bakan diyerek ayırmadan kim bir suç işliyorsa o yargılanması gerekiyor. Adaletin kör olması gerekiyor. Herkese eşit olması lazım. Hepsi bir yana, şikayet eden bir yana, şikayetçi olan bir yana veya Süleyman Soylu bir yana. Asıl merak ettiğim konu da neden erken erişim izni istiyorlar? Yani seçim sonuçlarını değiştiremezlerdi. Gamer dedikleri paralel yapıyla da yani bir fark yaratamazlardı. Zaten ıslak imzalı belgelerin olması gerekiyordu. Ama neden böyle bir paralel yapı kurup da neden seçim sonuçlarını erkenden erişmek istiyorlardı? Bence asıl soru burada. Yani en gelişmiş teknolojiye sahip bakanlık hangisi derseniz İçişleri Bakanlığı arkadaşlar. Altyapısıyla her şeyle gerçekten harikalar. Ama bunu iyiye kullanırlarsa bize bir faydası olur. Böyle Gamer gibi paralel yapı kurup da seçim sonuçlarına erken erişim izni isteyip ne yapmaya çalışacaklardı? O da ayrı soru. Tabii bu sorunun cevabını Recep Tayyip Erdoğan vermiş olsa da bize daha fazla söz düşmez bundan sonra. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın.